Lazım.
Yok kanattayım şu an. Enes ne yapıyor
Enes sen ne yapıyorsun?
Enes ne yapıyorsunuz oğlum?
oğlum?
Ali sen ne yapıyorsun?
Kara geceler üzerime titreyen ne de bekleyen.
Herkes bomboş. O, işte burada orta açmayacağım.
Yusuf. Ha?
Enes.
Atarsın bunu. At bunu. Ya senin kontrol git.
Aa! Aa geliyor. Gol geliyor. Oh! Enes öyle bizi
Yürü lan.
Ne gördü?
Vur. Ah.
Ah!
Ali al onu.
Vurun şöyle.
Oh!
<laughs> Hayır adam.
Ali. Gel.
Ali ne sana dön.
Ali pas versene.
<laughs> Yine bir. Ali ortaya geç.
Ya bak pas vermiyor bot. Ali vur lan.
Ah!
Ama kanka ceza sahası çizgi.
Emeghara sokuldu kaleye doğru. Emeghara, Emeghara çok kötü vuruyor Emeghara.
Aslanım benim. Oh! Hayır Enes.
Çalıştım da L1'e basamadım. Ali gol bu. Ali.
Ben de öldüm şu an.
Ali amına sokayım ya. Kanka içeri attı. Amına sokayım. Uy. At bunu bari. Ya.
Aslanım benim. Aha.
Ali pas ver. Pas ver. İndir indir.
Dur.
Bırakma tut.
Ali dur. Ha.
Hani ellerinle bırak şempanze gibi hani.
Aa! Aa!
Ali. Gol.
Sol kanada Necati ortaya.
Uçuyorum kanka ben.
Elmander dönen top sert vuruş dışarı gidiyor.
Yani.
Sabri sonuç alamadı.
Kanka.
Açma. Aç ya da. Ah oğlum. Kanka geldi de bizim değerlendirmemiz lazım şu an şey bizdeyken.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Güzel sinyal.
Hayır, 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 hayır.
Bir şey yok, o düzeliyor. Böyle de güzel.
Ne yapıyorsun?
Kanka sen inanılmaz bir adamsın. Çok güzel pas Ali offside'den çıkmıyor ki offside'den kanka.
Ah be.
Geziyor offside'den.
Ben mi offside'deyim?
Kim offside'daydı?
Ben.
Beyler aldım o topu aldım. Fark ettiniz mi?
Allah!
Oğlum sağ sağ sağ.
Öldü. Emre vuracağım bunları çık. Ay şerefsizler yaptı Enes.
Lan niye gidiyorsun yanıcıya giriyorsun?
Enes, Enes dur.